Galatasaray Kulübü gelecek sezon sözleşmesi sona erecek olan Lucas Torreira ile ilgili kararını verdi. Videoya geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz. Milliyet'te yer alan habere göre sarı kırmızılı takım seneye sözleşmesi bitecek olan Lucas Torreira için yazın yapılacak transfer tekliflerini değerlendirme kararı aldı. Oyuncunun vereceği karara saygı duyacak olan Galatasaray yönetimi olası ayrılık için bonservis olarak on beş milyon euronun altına inmek istemiyor. Diğer sezonlara göre bu sezon performansında düşüş gösteren Uruguaylı futbolcunun kalması durumunda ise yeni bir kontrat istediği öğrenildi. Bu nedenle Galatasaray'da sezon bitimindeki ana gündem maddelerinden birinin de Lucas Torreira olacağı ifade edildi. Öte yandan Arjantin Ligi ekiplerinden Boca Juniors, yıldız futbolcuyu uzun bir süredir kadrosuna katmak için girişimlerini sürdürüyor. Torreira'nın menajeri Pablo Bentancur, Lucas Torreira Boca Juniors ile Dünya Kulüpler Kupası'nda oynamayı çok istiyor ifadelerini kullanmıştı. iki bin yirmi iki yılında altı milyon euro bonservis bedeli karşılığında Arsenal'den transfer edilen Uruguaylı futbolcu bu sezon forma giydiği otuz sekiz maçta bir gol ve yedi asist kaydetti. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu sarı kırmızılı takım ile iki Süper Lig ve bir Türkiye Süper Kupası şampiyonluğu sevinci yaşadı. Galatasaray taraftarı bu iddialar hakkında ne düşünüyor? Torreira takımda kalmalı mı yoksa uygun bir bonservis bedeli karşılığında satılmalı mı? Yorumlarda belirtin lütfen.